Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bugün size araç ön muayenesi hakkında kendi başınıza yapabileceğiniz bir ön bilgi vermeye çalışacağım. İlk önce yapacağımız ilk iş aracın ruhsatındaki bilgileri aracımıza karşılaştırmak olacak. Burada ruhsatın üzerinde önemli olan bilgileri size vermeye çalışacağım. Aracın markası, benim aracım hangi markadaysa o mutlaka ruhsatta da aynı şekilde yazması gerekiyor. Aracınızın model yılı neyse burada onu da yazmak zorunda. Şimdi araç sınıfına gelirsek eğer, burası önemli bir nokta. Araç sınıfı yazmazsa bunda bir sıkıntı yok. Eğer ki araç sınıfınız yanlış yazıyorsa asıl sıkıntı burada başlıyor. Mutlaka araç sınıfınızın doğru yazması gerekiyor. Bundan sonraki videolarımda buna değinmiş olacağım. Örneğin şu an benim aracım otomobil olduğu için M bir yazıyor. M birin tanımını isteyen olursa eğer Karayolları Kanunu'nda bakabilirsiniz. Aracımızın cinsi sınıfı otomobil yazıyor. Otomobil yazıyorsa otomobil, kamyonet yazıyorsa kamyonet, minibüs yazıyorsa minibüs sınıfında yazması gerekiyor ve aracın da ona göre olması gerekiyor. Aracımızın rengi neyse mutlaka araç üzerinde de o olmak zorunda. Örneğin nedir? Aracınızın ruhsatında çift renk yazıyorsa mutlaka araç üzerinde çift renk olmak zorunda. Örnek vermek gerekirse bu nasıl olacak şimdi onu anlatayım. Aracınızın rengi beyaz ama tavanı siyah. Ruhsatınızda mutlaka siyah ve beyaz ibaresi olmak zorunda. Burada istisnalar var. Şöyle bir istisnamız var. Aracınızın herhangi bir noktasında ufak da olsa bir parçada bir yapışkan etiket varsa onda bir sıkıntı olmuyor. Kaputunuzda mesela bir Türk bayrağı olsun, ufak ama, ya da e, bir şerit olsun, bu da bir sıkıntı değil. Ama boydan boya bir şerit olursa bu ayrı bir sıkıntı oluşuyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bununla ilgili bilgileri daha çok ileriki videolarda vermeye çalışacağım. Diğer konumuz motor numarası. Motor numarası şimdi çoğu araçlarda okunamıyor. Okunamayan motor numaraları da sıkıntı olacak derecede değil. Şöyle bir durum var ama burada da aracınız tespit hizmeti alıyorsa mutlaka motor numarasının okunması gerekiyor. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Bu konuda size yardımcı olmak için benim Instagram ve Facebook adresimden bana bu konuda sorularınızı iletebilirsiniz. Size buradan da yardımcı olmaya çalışacağım. Şasi numarası önemli. Hem de çok önemli. Aracın kimlik numarası gibi geçiyor. Her aracın marka ve modeline göre farklı farklı yerlerinde şasi numarası lazerle çakılı olan kısım geçerli. Burada şasi numarasında ise şöyle bir durum var. Şimdi şasi numarasında Çoğu insanın kafa karışıklığı yaşayan bir noktası var. O da şu. Şasi numarası aracın üzerinde mutlaka lazerle yazılı olan bir kısımdır ve o geçerlidir. Kesinlikle ön camda sol taraftaki şasi numarası ya da fabrikasyon etiketindeki şasi numarası kabul edilmiyor. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Bu konuda kesinlikle dikkatli olmanızı öneririm. Diyeceksiniz ki o zaman benim aracımın şasi numarası nerede? Çoğunlukla araçların ön sağ kısmında yazıyor. Mesela ilk bakacağınız yer olarak ben şunu belirteyim. Ön sağ koltuğunuzun altına mutlaka bakın. Ya da ön sağ koltuk önündeki paspasın altına bakın. Orada yoksa eğer ön sağ amortisör kulelerinin üzerlerine, üzerlerine bakmaya çalışın. Bagajda yazılı olan araçlar var. Hemen paspasın altında şasi numarası yazabiliyor. Veyahut da biraz daha Japon aracına değinirsek daha çok eski modellerinde ön kısımda motor kaputunu açtığınız zaman hemen ön kısımda ortada yazıyor. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Aracın net ağırlığı ve azami yüklü ağırlığı özellikle bu projelerde mutlaka dikkat edilen bir nokta. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ve artı aracınız L P G'li bir araçsa aracınızın istihap haddi hesaplama kısmında bu azami yüklü ağırlığı ve net ağırlığı dikkate alınıyor. Ona göre dikkat etmeniz gerekiyor. Aracın koltuk sayısı önemli. Aracınız ruhsatında kaç koltukla yazıyorsa mutlaka aracınız da o koltuk sayısına eşit olmak zorunda. Burada şöyle bir istisnai durum var. Kamyonet tarzı araçlarda belli bir modelden altında kaldığı zaman istisnai durumlar oluşabiliyor. Bunu da isterseniz kamyonet tarzı araç, o aracı olanlar bana Facebook ve Instagram adresine ulaşıp bunun hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Şimdi dedik ki aracın koltuk sayısı eşit olmak zorunda. Nasıl eşit olmak zorunda? Sizin aracınız mesela ruhsatınızda iki yazıyorsa, otomobil sınıfı için konuşuyorum. Aracınız üç kişilikse mutlaka bu bir kusurdur. Önemli bir kusurdur. Ve muayeneden geçemeyeceğinizi bilmeniz gerekiyor. Bunun da düzeltilmesi gerekiyor. Mesela bazı araçlar çok amaç taşıt olarak geçiyor. Ve bu araçlarda bazen yedi kişilik olabiliyor. Bu da mutlaka ruhsata yedi kişi olarak geçmesi gerekiyor. beş kişi ise mutlaka araçta beş kişi olmak zorunda. yedi kişi ise yedi kişilik olarak geçmesi gerekiyor. Silindir hacmi Yani ne kadar binilebilir durumda, ne kadar test edilebilir durumda onu siz tahmin edebilirsiniz. Motor gücü de aynı şekilde bir test cihazı, motor gücünü test edecek bir cihaz olmadığı için bunlar bir sıkıntı oluşturmuyor pek. Önemli noktalardan bir tanesi de aracın yakıt cinsi. Yakıt cinsi aracınızın neyse ruhsatınızda da aynısı yazmak zorunda. Aracınız benzin artı L P G'li ise mutlaka ruhsatınızda da benzin artı L P G diye yazması gerekiyor. İleriki videolarımızda da muayeneye engel teşkil eden durumlarda özellikle L P G'li araçların dikkat etmesi gereken bir nokta var. Onlara değinmeye çalışacağız. Örneğin nedir bu? Mutlaka L P G'li araçların her iki yakıtta da çalışabilir durumda olması lazım. Yakıt kaçağın olmaması gerekiyor ve kontrol edilecek noktaları size orada belirtmeye çalışacağım. Aynı zamanda bu videoyu izleyen L P G'li araca sahip olan arkadaşlar varsa bana Instagram ve Facebook adresine ulaşsınlar. Hem ön muayenesini gerçekleştirin hem de L P G'li araçlarda nelere dikkat edilmesi gerekiyor. Burada size anlatmaya çalışayım. Diğer kısım ise kullanım amacı. Kullanım amacında ise şöyle bir durum var. Yani hususi ise hususi, ticari ise ticari kullanıma haiz oluyor. Ticarilerde şöyle bir istisnai durum var örneğin. Eğer ki sık sık yolcu indiren bindiren araçlarsa bunlar, bunlarda artı emniyet kemeri olayı sıkıntı olmuyor. Bunları da göz önünde bulundurmanızı istiyorum. Bundan sonra yapacağımız işlem daha çok araç üzerinde olacak. Şimdi burada belirtmek istediğim bir nokta daha var. O da şu. Diğer bilgiler kısmında yazan ruhsatınızın sağ köşesinde Z iki yani diğer bilgiler kısmı var. Burada yazan bilgiler neyse aracın üzerinde mutlaka olması gerekiyor. Örnek vermek gerekirse aracınız kamyonet. Açık kasa kamyonet yazıyorsa orada mutlaka aracınız açık kasa olmak zorunda. Eğer ki brandalı yazıyorsa mutlaka brandası, üst çıtaları, yan çıtaları olmak zorunda. Bunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Bundan sonra yapacağımız iş aracımızın başında size bir ön muayene gerçekleştirmeye çalışacağım.